Anne bunu unutma be.
<laughs> Nenemin telefonundan izliyorum. Adın ne senin?
Senin adın ne?
Merhaba Tarık, selam.
Senin adın ne?
Karan. <laughs> Hadi sor. Merhaba de.
Senin adın ne? Senin adın ne?
Merhaba Arda. Kimin adını soruyorsun?
Senin adın ne?
Çocuğumun adı Karan. Adın ne senin?
Hı?
Adın ne senin? Adın ne? Hı?
Ya.
Söyle Karan. Yapma anneciğim. Hadi gel beraber yapalım. Şimdi ben bunu tek başıma yapamam ki.
Yaparsın.
Teşekkür ederiz.
Yaparsın.
Hadi beraber yapalım. Sen bana yardım eder misin? Bu buraya mı acaba? Bilemedim ki.
Evet.
Bu buraya mı?
Evet.
Emin miyiz? Acaba bu nereye? Bu buraya mı?
Evet.
Ama sen de her şeye evet diyorsun. Bilemedim ki. Aa, şimdi oturdu.
Bilemedim ki.
Hadi bakalım. Sen sıkıştırmak ister misin vidayı? Mersinliyiz. Siz nerelisiniz?
Yok anne. Siz değilsiniz.
Aynen, artık çıkıyor. Çıkıp artıyor falan. Söyle hadi, siz nerelisiniz?
Siz neresiniz?
Nasılsınız? Mersinliyiz.
Mersinliyiz.
Buradan Gümüşhane'ye selamlar o zaman. Anneciğim durur musun? Mesajları okuyorum. Lütfen. Hayır. Kaldırıp durma. Azerbaycan'a da selamlar.
Anne, anne, anne.
Neden Türkçe yazmıyorsun? Sen kimsen yani?
Anne. Yardım.
Hayır. Telefonumu ellersen canlı yayını kapatacağım. Tamam mı? Hadi gel buradan bana yardım eder misin? Hiç yardım etmiyorsun. Hadi başka oyuncak getir. Başka oyuncaklarla oynayalım. Ne yapalım?
Kule.
Hadi getir kuleyi. Getir, ben bu sök takı yapayım. Sen o arada kuleyi getir.
Anne yok.
Efendim anneciğim.
Şey getireceğim.
Neyi? Aa, seni takmayı unutmuşuz.
Bunu getirdim.
Ha, ondan mı yapalım? Tamam, hadi getir. Ben şunu bir takayım. Eksik takmışız bunu.
Bu söktak arabayı gören oldu mu daha önceden? Tabii ki de biçer de bu. Söktak diye geçiyor. Hiç gördünüz mü?
Anne, bunu kumandası bozulmuş anne.
Merhaba Ali. Buradan Azerbaycan'a selamlar.
Bunun kumandası bozulmuş.
Hoş geldin.
Anne bunun kumandası bozulmuş.
Merhaba Esma Nur.
Anne, anne şimdi.
Efendim, gözümü oydun Karan.
Bunun kumandası bozulmuş. Anne bunun kumandası.
Kumandası bozuk onun.
Bozuk.
Kübra hoş geldin. Hoş geldin Kübra. Mesajlarınızı biraz oğlumdan sonra geç görüyorum.
Bak. Sarı araba.
Evet. Sarı araba. Karan'ın sarı arabası var. Geriye kayar mısın biraz? Arabayı görmüyorlar ki. Telefonuma vuruyorsun oğlum.
Anne bunu kardılaktan kardeşim.
Geriye kayar mısın? Hadi kaydır. Evet, merhaba Esma Nur, hoş geldin. Kanalımıza abone olur musun lütfen? Abone olup bizi takip eder misin? Karan çok güzel oldu.
Bana ver.
Teşekkür ederiz Ali. Çok sağ ol. Abla bizim orada 1000 TL derken ne 1000 TL?
Ne pencere?
Karan şu anda kaydırağın tepesinde. Ne yapıyorsun? Hadi arabayı getir bir daha şey yap.
Kardeşim.
Aa, çok teşekkür ederim Fatma. Takip ettiğin için. <laughs> Bu arabanın kırmızısı mı vardı? Getir bakalım arabanı anneciğim.
Komşusu mu vardı?
Evet. Oğlum 2